Martin Eden. Martin Eden, Amerikalı yazar Jack London tarafından yazılmış ve bin dokuz yüz dokuz yılında yayınlanmış yarı otobiyografik bir romandır. Roman, başkahraman Martin Eden'in hayatı ve hedefleri etrafında döner. Martin Eden, genç, eğitimsiz bir denizci olarak başlayan yolculuğunu başarılı bir yazar olmaya kadar sürdürür. Bu açıdan yazarı Jack London'ın hayatına göndermelerde bulunduğu için yarı otobiyografik olarak değerlendirilir. Hikaye, Martin Eden'in bir kavgadan genç bir adam olan Arthur Morse'u kurtarmasıyla başlar. Bu olay onu Arthur'un kız kardeşi Ruth Morse ve üst sınıf ailesiyle tanıştırır. Çalışan sınıf bir aileden gelen Martin, Ruth'a aşık olur ve onun ilgisini kazanmak için kendini geliştirmeye karar verir. Ruth'a duyduğu aşktan ilham alan Martin, bilgi ve eğitim arayışına girer. Kitapları hırsla okuyarak kendini eğitir, yazar olma amacıyla çabalar. Birçok reddedilme ve engellemeye rağmen sonunda edebi başarı elde eder. Bu da onu farklı bir sosyal sınıfa taşır. Martin'in ünü ve serveti arttıkça, eski benliği ile yeni dünyası arasında sıkışıp kalır. Roman, kimlik, sınıf ve otantiklik sorunlarıyla başa çıkarkenki içsel çatışmasını ele alır. Martin bir zamanlar idealize ettiği üst sınıf toplumuna karşı hayal kırıklığı yaşar, kendini yalnız ve anlaşılmamış hisseder. Kendini geliştirme çabası ve özellikle Ruth ile ilişkilerinin karmaşıklığı gerilim ve içsel çatışmalar yaratır. Hikaye boyunca Jack London, bireycilik, toplumsal eleştiri ve sanatçının içsel yolculuğu gibi temaları işler. Martin Eden karakteri yazarın kendi mücadelelerini ve deneyimlerini yansıtarak, yazarın işçi sınıfından başarılı bir yazar olana kadar geçirdiği dönüşümü gösterir. Roman, Amerikan rüyasının çelişkilerini eleştirir ve hedeflere ulaşmanın her zaman mutluluk veya tatmin getirmeyebileceğini gösterir. Martin Eden, sanatçı yaşamının karmaşıklıklarını, sosyal sınıfın etkisini ve kişisel kimliğin peşinden gitmeyi incelemesi nedeniyle edebiyatta önemli bir yere sahiptir. Roman, başarıyla olan mücadelelerini ve yükselmeyle ortaya çıkabilecek toplumsal sınırlamaları gözlemleyen Jack London'ın kendine özgü deneyimlerini yansıtır. Yarı otobiyografik özelliği, kurgu ile gerçek arasındaki sınırları bulandırarak anlatıya derinlik katar. Kitabın edebiyat ve popüler kültürdeki etkisi olağanüstüdür. London'ın sanatçının içsel çatışmalarını kişisel gelişimi için çabalamayı ve sonunda hayal kırıklığı yaşamayı anlattığı eseri nesiller boyu okuyuculara hitap etmiştir. Romanın toplumsal eleştiri ve bireyselliği keşfetmesi onu kalıcı bir öneme sahip klasik bir eser yapmıştır. Sonuç olarak Martin Eden başkahramanının işçi sınıfı bir denizciden başarılı bir yazar olana kadar olan dönüşümünü anlatan etkileyici bir romandır. Romanın kimlik ve hedeflere ulaşmanın karmaşıklıklarını incelemesi edebiyatta yerini sağlamlaştırmış ve okurlarda kişisel gelişim ve toplumsal beklentilerin zorlukları ve çelişkileriyle ilgili etki etmiştir. Sınıf kimlik çatışmaları ve otobiyografik okumaları seviyorsanız Martin Eden kaçırmamanız gereken bir klasiktir. Tembel okur tavsiyesidir.